Nasılsın? Sağ ol, teşekkür ederim.
Uyku saatlerinde hocam uyumadı.
Mamaları oluyor mu geceleri?
Evet, çok oluyor.
O yöresel Risperidon kullanıyorsun değil mi?
Çıt çıtlı gibi kullanacağım.
Bak çok güzel. Çok güzel. Gece mi daha çok uykusuz?
Gece çok ağlıyordu hocam.
Oluyorsa geceleri hiç uyumuyor çocuklarımız. Tamam, gayet iyi görünüyor. Evet, 23,5 kilo. Oraya da bak. 1-2 saat.
Hocam isterseniz siz
Şimdi hocam. 3 aylardan sonra geçirdiği miyoklonik ağır nöbet durumuyla yoğun bakıma yatırdık. Yoğun bakımda bir süre kaldıktan sonra nöbetlerini biraz kontrol altına aldık ve taburcu ettik ama ondan sonra da zorlu bir süreç başladı. Uzun süre işte konvülsiyon geçirme, nöbet geçirme, gelişme geriliği, mental retardasyon, daha sonradan atipik otizme dönen bir süreç yaşadı. 2 yaşına kadar belirli tedavi süreçlerinden sonra Gülennur biraz gelişmesini sağladıktan sonra bu duruma geldi Allah'a şükür. Ama tabii tedavi süreci devam ediyor hala. Hala zekası ve şeyi yaşıtlarına göre biraz geri. Yürümesinde problemleri, gece nöbetleri ve gündüz kasılma tarzında nöbetleri devam ediyor. Ve birçok bölümde de hem Adana'da hem burada takipte hala. Şu anda biz de kendimiz hastanemiz olarak işte kendi maddi olanaksızlıkları, işte kocasından da ayrılmak zorunda kaldı bu durumdan dolayı. Yaşam şartları çok zor bir hastamız. Kendimiz ne yapabiliriz diye düşündük. Hastane olarak en azından zaten bize geliyor gidiyor. Biz kendimiz zaten destekliyorduk da en azından tedavi masraflarını üstlenelim diye bir proje geliştirdik. Çünkü biliyorum kendisi de işte yani kendisinin yaşadığı sosyal hayatı da biliyoruz az çok. Takip ediyoruz çünkü ciddi maddi olanaksızlıkları olan bir aile. Bir eşi zaten iyi kötü çalışıyordu adamcağız. Ondan da ayrılınca tam böyle zorluklar içerisinde geçiyor hayatı ailenin. Yani şimdiki tabloya bakacak olursak artık havaleleri hala devam ediyor ama o kadar yoğun bakımlık olacak kadar yoğun değil. Onu biraz kontrol altında tutabiliyoruz. Ancak tabii zeka geriliği devam ediyor. Gelişmesi yaşıtlarının çok gerisinde hala. Çevreyle adaptasyonu ve bilinç durumu tam olarak gelişmemiş durumda. İşte otizm midir, dikkat eksikliği midir diye bir ayrım yapılamayan bir tablosu daha var ilaveten bu havalelerine. West sendromu diye de ilk 2 yaşta yaşadığı ağır epileptik bir sendrom durumu vardı zaten.
Tabii geleceğini göremediğimiz bir durumu var şu anda. Yani bunlar ilerler, çocukta sıkıntı mı yaratır yoksa geriler, biraz daha iyi mi olur? Onu zaman ve tedaviler belirleyecek. İşte uzun süre fizik terapi alması, özel eğitim alması, ciddi desteklere ihtiyacı var.
Sonra hocamdan Allah bin kere razı olsun. Çocuğumu yani hocam bana bağışladı. Onun sayesinde bu yaşa getirdik. Bugün doğum günü.
Evet, onun için de
Allah bin kere razı olsun. En büyük mutluluğu hocam verdi bana. Çok şükür. İyi ki de bu hocamla karşılaşmışım. Yani düşünemiyordum yani. Her gün sürekli yoğun bakıma yatıyorduk küçükken. Yani aklı dengemi yitirmiştim. Şu an ne diyeceğimi de bilmiyorum.
Enver Bey canım nasılsın?
Merhaba, iyi misin? Şey,
Enver Bey bu bizim sürekli takibimizde olan West sendromu, atipik otizm, mental retardasyon takip ettiğimiz bir çocuğumuz.
ay canım benim ya. Omuzdaki sıkı sarılmayı.
Korktu herhalde biraz kalabalık şey olunca.
Ama yani anne beni babasına mı benzetti, ne yaptı? Ha? Ha? Ay yerim ben seni ya. Canım benim ya. Biz her zaman desteğiz, olur mu? Bunu bilin.
Aynen.
Yani doktor bey zaten
Allah razı olsun.
Şuraya ayarlayalım.
inanılmaz bir emek gösteriyor. Yani ben ona müthiş teşekkür ediyorum.
Ben de ne yapsam yani hakkını ödeyemem.
Siz de aynı şekilde hiç ödenmez.
Aynen.
Ondan sonra sizin de zaten büyük bir sorumluluğunuz oldu bütün hayat boyunca. Ama biz hep yanınızda olacağız. Yani bana ilk söylendiği andan itibaren direkt hiç düşünmeyin dedim.
Allah razı olsun.
Yani böyle bir şeyi ne yapabiliyorsak fazlasıyla yapalım istiyorum. Yani gerçekten bunlar bizim değerlerimiz ya. Yani bunlar bize emanet. Allah bir şekilde böyle bir kısmet etti. Böyle bir kader çizdi ama
Yani mucizem yani hocam sağ olsun bu seviyeye getirdi. Allah bin kere razı olsun.
evet.
Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Onun sayesinde yani bu seviyeye getirdik.
Bunu söyledim.
Doktorumuz zaten para konuşmak çok mantıksız. Doktorumuzun verdiği emeğin hiçbir şeyin karşılığı yok.
Yani evet.
Onun dışında bizim yaptığımız parayı almıyoruz, bir şey yapmıyoruz demek işin hakikaten çerezi, en kolay kısmı.
Şey kısmı, kolay kısmı.
En kolay kısmı. Bu kısmı dile getirmek bile beni utandırır. Gerçekten utandırır.
Şöyle koyalım ki istersen.
Verdiğimiz emek yeter. Annesinin verdiği emek yeter. İnşallah ailesiyle, Gelişim Hastanesi'yle bu kızımızın hep arkasında olacağız.
Vallahi iyi ki varmış bu hastane. Bu hastane olmasa düşünemiyorum bile. Yani ilk fıtık çıktığında nöbetler başlamadan önce Hüseyin hocam buradaydı. Ben dedim hangi doktor iyiyse ona verin demiştim o an. Hüseyin hocam karşıma çıktı.
Yani her doktor iyidir de biz bu
Sağ olsun.
Evet.
hastalıklara ehemmiyet veriyoruz.
Yo yo hocam ben herkese.
Bunun meleği de Hüseyin Hoca'ymış, değil mi?
Aynen.
Kızımızın meleği de Hüseyin Hoca'ymış. Her çocuğun bir meleği vardır bu hastanede.
Aynen. Yani
Zaten ailenin de aslında en çok ailedir yani.
Biz hastane olarak ne olmuş öteki kısımlar teferruat. Teferruatta şey yapmayalım.
ben o Adana'da 15 gün yattım. Yani hocam kadar çabalayan yani Bir hoca göremedim.
Seneler içinde. Doğum gününde kutlamış olduk.
Çok güzel oldu.
İnşallah nice seneleri de görürüz.
İnşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Daha iyisini inşallah öyle diyelim. Harika, harika.
Ay, seni yerim ben seni ya.
Evet. Evet. Şu hali eskiden hiçbir şekilde cevap vermezdi dışarıda uyananlar.
Seni yerim ben ya.
Şimdi çok iyi bir süreçteyiz.
Marta sen iste bakalım gelecek mi? Hadi bakalım.
Marta'ya gel.
Hadi bakalım.
Bakalım ne gelecek.
Tatlım gelecek misin?
Ay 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 ay.
Aa, bak sosyalleşti. Sosyalleşti.
Ay işte bu ya. İşte bu.
Gülennur sosyalleşti.